Açılın bir, ne olur ne olmaz. Bak bugün cenabetliğim üstümde, açıl.
Tamam.
Ah!
Girdi kanka, anasını siktiğim.
Lan çekil çekil.
Kırılmaz inşallah. İnşallah kırılmaz. Oo! Amına koydum bir anda.
Fulya'nın içinden yaratık çıktı lan az önce. Ya, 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 ya.
Saru.
Aşağı mı düştü?
Aha gel abla, tek misin?
Tam var yanımda.
Niye yıkıldınız pislikler, bizi bırakın.
Yo hayır, say, sayı saydım.
Yardım edin. Başlan.
<laughs>
Amına kodumun ya. Yavşak.
Eşek sen niye dokundun amına koyayım ördeğe?
Ne oluyor mu?